Şimdi dediğim gibi bu sıfırıncı gruptaki yani kullanacağımız komutlar kullandık. Zaten bu download internetten aldı, almak için ve import işte bu internetten aldığımız dosyanın e, verilerini her biri böyle ayrı ayrı çıkış olarak, yani e, output olarak vermesi sağlıyor. Vermesini sağlıyor. Output demek yani bunların her birini şimdi ayrı bir şekilde kullanabileceğiz. iki ikideki ilk olanı L B hourly plot, bunu basabiliriz. Buraya getirebiliriz. Bizden bir e, data bekliyor. Bu araç bizim e, bu buradaki dataları e, görüntülemesini sağlıyor. Görüntülemek için yani kullanıyoruz. Visualization, visualize görüntülemek demek. Diyelim ki biz e, dry bulb temperature, yani dış derece, dış sıcaklık e, verilerini girersek direkt çalışacak. Şimdi ben bu elimdeki tüm şeylerini kapatacağım. Bu ne demek e, oluyor? Her bir gün için ya da her bir saat için bile derece, yani sıcaklık değerini gösteriyor. En küçük en küçük dereceden eksi altı bu bölgede bu şekilde eksi altıdan otuz beşe e, bu şekilde, yani bu renk tonuna e, şekilde değiştiriyor. Diyelim ki mesela şimdi January ayına geldik. Birinci ayda birinci saatte mesela birinci saat biraz e, soğuk gibi gözüküyor. Yani çok eksi değil de ama yaklaşık beş yedi gibi bir e, sıcaklığı var. Bu gece birden <laughs> başlıyor ve e, öğlen on ikiye kadar mesela biraz havalar sıcak oluyor. Geri soğuk oluyor. Şimdi önemli bir şey de var. E, periyot yani e, zaman aralığı. Onu biz de ayarlayabiliriz. Biz e, define edebiliriz. E, birinci gruba gelirsek burada analiz e, period, analiz periyodu seçersek bize özel bir periyot seçebiliriz. E, şimdi bir rakam çağırmak için sadece çift tıklayıp e, diyelim ki yedi. Öyle bir slider, bir e, rakam slider getirdi. İşte buradaki yediyi buraya bağlarız.
yedinci ay, evet. Bu bir periyot olduğu için bir başlangıç noktası ve bir son noktası e, bekliyor bizden. Diyelim ki biz hem başlangıçta hem bitişte yedinci ayı kullanacağız. Bu şekilde bağladık. Hangi günden bile bizden istiyor? Diyelim ki biz on beşinci gün, yani bu başlangıç günü on beşinci gün. Hangi güne kadar? on, on altıncı güne kadar diyor, yani bilgi istiyoruz ve iki üç tane farklı e, çıkış output e, veri bize veriyor ama buradan yani bize gereken period olan periyodu buraya bağlarsak her şeyini küçülttü. Yani bize buradaki yani verdiği görseli, visualization sadece iki güne ayırdı. July, o da zaten Temmuz, on beşinci ve on altıncı gün. on beşinci bu soldaki olan, on altıncı bu sağdaki. Şimdi buradaki periyodu e, silersem ya da geri alırsam, geri almak için e, C T R ile birlikte geri çekiyorum. Yani e, şey oradaki bağı kopsun diye. Şimdi bu iki boyutlu grafiği üç boyutluya nasıl getirebiliriz? Buradan bu Z dimension, ona bir Z yüksekliği vereceğim. Diyelim ki ben sadece e, şey çift tıkladım, on yazdım. Bir rakam ve onu Z'ye verdim. Z olarak daha büyük bir rakam kullanırsak diyelim ki elli. X'i büyütürsek ne olur? Onu sadece bu şekilde yani büyütüyor. Böyle X alanda sağda. Bu bir yani kullan bu dosyada kullandığımız e, birim. Evet, şimdi mesela metre kullanıyoruz bu, bu dosyada. O zaman elli metre yükseklik veriyor. E, sadece bir e, yani görüntülemek için bir ayarlanan bir birim. Diyelim ki ben e, şey verdim, <clears throat> yetmiş beş verdim. Bu şey daha fazla yükseltiyor. Sadece e, yükseklik veriyor. Yani yükseklik değeri ne kadar? Onu ayarlıyoruz. yüz verirsem bu kadar veriyor. İlk başta sıfır yazarsam o ilk baştaki olduğu gibi sadece iki boyutlu bir grafik. Şimdi diyelim ki Sunpath'ı kullanalım.
Bunu sadece tıkladığımızda e, bizden yine bizden yani bir sürü e, input bekliyor ama sadece e, bu lokasyon location olan e, zorunlu. Diğerleri seçmeli diyeyim. E, istersek bağlayabiliriz, istersek bağlamayız. Ama location'ı bağlamak için bu E P W dosyasından gelen e, location ilk olanı buradan buraya bağlayabiliriz. Diyelim ki evet, istersek kullanalım. Diyelim ki mesela ben e, kuzeyden kırk beş derece eğimli bir projem var. Bu north'u ona göre döndürüyorum. Yani mesela böyle projeme göre, projemin şeyine göre, açısına göre değiştirebilirim. Ama normalde düz. Yani buna benzer e, bir işlem Visualize'dan, yine görüntülemeden Windrose, e, rüzgar gülü kullanabiliriz. Aynen. Onu çağırdığımızda bizden ne istiyor? Data. Buradan alacağımız bir wind wind speed, bu bu datayı alıyoruz. Rüzgar hızı ve aynı zamanda wind, wind direction, e, rüzgar yönü bağlamamız gerekiyor. Böyle bağladığımızda oluşturuyor. Ben diğerlerini kapatacağım. Şimdi rüzgar gülümüz bu şekilde. Bu e, kayıt işlemi buradan Rhino'dan oluyor. File, Print. Print'ten ha, şimdi bir e, şey gibi, perspektif gibi gözüküyor. Ben de çift tıklayayım. Top view'e e, şey üstten bakış diyeyim, daha mantıklı. JPEG olarak, yani buradan e, normalde ya P D F ya da resim P N G JPEG olarak kaydedebiliriz. Print yaparsak kaydedebiliriz. Bu dosyayı kaydettiğimizde zaten daha sonra herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Diyelim ben bu haritaya geldim. Ee, ne bileyim, Ankara'da bir projem oldu. Linki kopyaladım. Geriye geldim. Panelde evet. OK dedim.
Aynen öyle. Artık bu farklı bir win. Hatta şeyi görüntüleyelim. Şimdi bunu kapatalım. Evet, yani bunlar işte eğer karşılaştırmak istiyorsak işte iki kopya e, oluşturup farklı farklı yani iki bölge karıştırabiliriz. Size hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Nilay Hocam, iyi akşamlar.